Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. CSGO Cases'tayız. Sağ üst köşeden bakiye yükleme kısmından referans kodu BRN. Amına koyayım, şunu da bir kere düzgün yazsam şaşıracağım ha. BRN24 kodunu kullanıp 1 dolar ücretsiz bakiyeyi alabilirsiniz. O zaman başlattım. Niye bir tane açtıysam? Beşli beşli açacak. Güzel. Fena değil. Parasını verdi en azından. Oy.
Oy.
İyi iyi.
Chantico Fire.
İyi, iyi. Dur şöyle yavaşlat da görek yani geldiğini. Çok hızlı oldu ya, anlam veremedim. Ne? Hepsi bok. Dur. Dur. Şu ikisine dur. Tamam.
Üsttekiler bok gibi.
Şu güzel ya. Okey. Heh.
Ha.
Dur. Dur dur. Dur.
Aa, hadi be.
Orospu. Orospu. Aha. Aha. Aha.
Aha. Hasi Gomez yani.
Yarak aha. <laughs> Verir mi amına? Verir mi amına? Bunu verdi lan galiba. Lan sikim yok.
Ucunu vay anasını. Ellerinden öpeyim ya.
Tamam, AK olur.
10 dolar o.
30 dolar amına. Ne 10 dolar? 27 dolar.
Ne? Minimal bir.
Şuna bak. Şuna bak ya. Nerede? Ya ucuz skin var, hepsini veriyor. Bok. Yine bok. Yine bok. Yine bok.
Ya çok kötü. Müebbete bağlandık. Nedir ya?
Vallahi bok atıp duruyor.
Aha.
Bir şey vermedi ki, ne aha amına.
<chuckles>
Boş yere heyecan yaratıyorsun. Dur. Lan bari M4'lerden alırsaydı. İpi alayım. Aa, Mount Fuji. Okey. Factory New gelmiş. Dur şunda. Şuna bak ya. Şaka gibi ama.
Bok oğlu bok. Başka da bir bok yok yani.
İyi bir şey gelirse güzel bir seslendirme yaparım ben de. O kadar sana söyleyeyim. Sürpriz var.
<laughs> Şey gibi bağıracağına Bilge Kağan Reis bağırıyor ya.
<laughs>
<laughs>
Vallahi gibi gibi. <clears throat>
Yok abi. Mavi mor atıyor amanın, başka bir bok yok. Ana ses gitti lan. Bir konuş bakayım.
Alo. Aha.
Sen Aha dur bir şey geldi lan.
Bunlar pahalı.
Heh.
Ama 5'te 5.
Tamam tamam. <laughs>
<laughs> Güzel.
Sitenin sesi niye gitti ya? Heh geldi.
Ne,
Lan dedim acaba kulak falan mı koptu?
bir de Factory New lan.
Ha.
Ya öyle yapıyor arada siteler de.
Taktiği verse ne olur amına koyayım. Bir bak vermedi başka. Aha, bu. Dur lan şunda işte.
O pahalıydı.
Yok. Yine hep mavi.
Ben yandım, eller yanmasın.
Aynen öyle.
Gider o zaman.
Hayırdır ben yanacağım da siz yanmayacaksınız. Siz de yanın amına.
Heh. Ya abi ben bir şey söyleyeyim mi abi? Ben kaç tane? Bilmiyorum ya.
Bana iki tane daha açabiliriz.
Çok da worthy değil yani.
Ha, iyi bir kasa değilmiş. Hiç bok çıkmadı yani.
Ya Asimov'un şeyi de ilk defa görüyorum. Bırak şeyi. Gelmesini.
Ha. Ha, dur lan.
Ha gelmedi. <laughs>
Amına koyayım. Yok. Bu kasayı açanın aklından şüphe ederim yani.
Allah Allah.
<clears throat> Şuna ver. Ben bir tane daha açabiliyoruz mu? Yok. O zaman 4 tane aç. Heh, yine bok, yine bok.
Ulan nasıl bir kasa ya? 3 olan borcumuz kafadan borcumuz 5K oldu.
Heh. Yok.
Kasa SG'ye aşık oldu yemin ederim.
Gel gel.
Upgrade hadi karambit.
Çok bok bir kasa yani. Bak verdiğimiz 9 dolara yakın parayla aldığımız şunlar yani. Bence.
Hmm.
Sağ ya site sadece. Belki upgrader'dan bir bok yeriz.
O ne lan, çok pahalı lan. Sticker'a göre.
Güzel. Bir eski sticker.
Hı.
Devolo.
Tamam.
Patlayacak gibi geldi.
Çok güzeller, çok pahalı. Geldi.
Patlamadı. O zaman bu sefer patlayacak.
Hı. 30-30 kar.
Bir yerde kesin patlayacak. Hiç yakışmamış amına koyayım Case Hardened taşına ya.
Ama sol mu gelecek sen?
Ha, geldi.
Yok.
Enes toparladı biraz.
60 dolar geldi oradan, güzel.
Yani şöyle 210, 150 de 450, 560, yani 650 falan. Bunu da vurursak mesela zarar yok. Biraz daha düşecek. <clears throat> Vurdum. Geldi.
Ama pop gibi skin biliyor musun? Pop gibi.
Ne, Crimson Web mi?
Ya o bıçağı hiç yakışmadı.
Yok lan, güzel, ben seviyorum bunu.
Ama bak orada M9 var, o duruyor.
Biraz düşürek. Gözünüz yükseklerde olmaz.
Neyse script'i bile şey duruyor, görüyor musun?
Heh, size pas kapısını getireyim. O daha iyi olur size.
Hı.
Hadi son. Ver gidelim.
Aynen.
Okey. Nerede? Tamam.
Kar.
Yani kâra 200 dolar falan kâr. Çok da bir kâr değil ama. Neyse. Bu kadar yeter. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Bu kasayı da açmayın. Açanın da aklına sokayım yani.